Hayır. Bekle o. Bak. Sakin. Ağzımın içine yaladım. Flash'ın açık bak, hataya bak.
Evet. O rahatsız edici.
Dur. Gel. Dur. Bu tasmayla çıkmayacağız.
Sana bir cesaret, bir özgüven gelmiş.
Dur. Gel. Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Niko Aslaner'le uzun zamandır Ghost'la video çekmiyorduk. Herkes bunu bekliyordu. Artık Ghost'la videolar gelmeye devam edecek. Sıcaklıklar gitti. Şimdi Ghost geldi. Çünkü sıcakta Ghost bunalıyor. Sahile de gitmiyordum. Sahile neden gitmeyeceksiniz diye sorarsanız köpekler saldırıyordu. Bakalım şimdi saldıracaklar mı? Gel buraya gel. Bir de ekstra ekstra İran'dan photographer mı denir? Video çeken bir arkadaş geldi. Böyle edit falan yapıyor. O benim Reels'larımı çekmek istedi Ghost'la. Şimdi ekstra onun da çekimlerini yapacağız. Bunlarla beraber size bir vlog tadında bir video sunmaya çalışacağım. Buralar arasına müzik koyarım ben, sen rahat ol. Gel. Ghost'la Reels çekeceğim için güzel tasmasını taktım. İnşallah beni sürüklemez. Bu tasmayla sürüklüyor beni. Otur. Yat oraya. Otur. Yat oraya bekle. Ha, aferin. Ha, aferin.
Yes, everybody. Yeah.
Eğitim böyle yapılır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uzun zamandır Ghost'la video çekmiyoruz. Biraz sıcaklardan ötürü, biraz benim farklı yurt dışında çektiğim videolardan ötürü. Bu arada yabancı videolara da destek vermenizi istiyorum Ghost dışında ve kurtlar dışında. Onlar da çünkü bizim kanalda farklı farklı çekilmemiş içerikler oluyor. Hepsi farklı oluyor. Şimdi zaten sahile çıkartmamamdaki sebep sokak köpekleri durmadan saldırıyor. Ben ne onlar zarar görsün ne Ghost zarar görsün diye çok çıkartmıyorum. Dur.
Her delikanlının bir gelişi vardır. Ne
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Kitabını ya. Ato. Ya Allah'ıma kitabıma kafa atıyor öldürürüm.
Ya nereye girmişsin? Dur dur dur. Dur hayır Ghost. O ne oldu lan orada martıya? Martı Ghost'u görmedi mi? <laughs> Abi olaya bak. Çektin mi? Martı kafa attı.
Dans baby dans.
Patlat popin, lokin, and dropping.
Çekeceğimiz alana geldik Reels'ları. Mecit'in eşyalarını göstersene. Ama öyle bir yere getirdiler ki bizi. Her yerde kedi var. Daha demin anne kedi saldırıyordu. Şu an tam kedi alanına geldik. Du gözlü. Korktum lan.
Ben sigara dumanının altında.
Mecit hazır mısın?
Sen mal mısın?
Hazırım abi. Tamam. Şimdi <laughs> Mecit'le bu şekilde anlaşıyoruz. Anita'ya vereceğim. Bakalım Ghost'u tutabilecek mi? Onunla fotoğraf çekilecek. Bu saatten sonra sen de Allah'tan Ghost yoruldu. Sağlam tut. Bir şey olursa ben koşacağım zaten. Tamam.
İnşallah bir şey olmaz zaten.
Yakın tut kendini, yakın. Ghost falan yap, senin üzerine atlar. Ghostik ghostikle. <laughs> O benden çekindiği için bana atlamıyor. Sen yap, atlar sana. Bak. Dur. Dur.
Allah.
Dur.
Zaten duşa gireceğim, Bana ne?
Dur, bekle. Dur şunu şuradan geçirelim.
Yardım.
Dur. Dur. Ay eşek ya. Dur dur dur. Dur. O öküz. Tamam bir daha yapmayalım. Dur. Tamam dur.
Zaten tutamıyorum.
Tamam. Tamam. Birazdan kafeye gideceğiz. Ya Ghost'un yapamayacağı her şeyi yapmayı deniyorum şu an videoda. Ghost kafede imkanı yok, oturamaz. Hele köpek varsa hayatta oturamaz. Ve şöyle bir köpek yok diyelim. Köpek geçti, sıçtık. Bütün masalar devrilecek. Hadi bye, orada görüşürüz. Oo, bayağı kalabalıklar ha. Gelişlerini çeksene. Ben şu an kendimi kitlemem lazım. Gel hadi gel. Gel. Baksana kangal gibi, kangal gibi onu çek. Yani sonuç olarak yaklaşamıyorlar dediğim gibi. Ve şimdi alfalarını konuşturup buraya işeyecek büyük ihtimal. Of, fena yoruldum ya. Evet, işeyecek. Gel.
Bilerek hemen uzaklaşıyorum. Birbirlerine zarar vermesinler diye. Of. Yoruldum. Kafede açacağım açacağım diyorum. Şimdi kafeye gidiyoruz. Daha bir şey olmaz herhalde. Hayır. Bekle o koklasın. Bekle o koklasın.
Hayır.
O tanıyor, o anlaşıyorlar. Anlan. Bekle yavaş sakin.
Unuttular mı birbirlerini?
Unuttukları için koklasa anlayacak. Yavaş sakin. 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 Sakin.
Ne oldu?
Bak tanıdı.
Ne oldu? Unuttun mu lan bizi?
Tanıdı tanıdı.
Unuttun mu bizi?
Dur bekle sen germe tasmayı. Koklayacak, tanıdı, tanıdı o zaten. Aynen Ghost tanıdı. Normalde arkadaşlar şu an aynen bak oynamaya başladılar.
Kaç seneden beri arkadaş.
İşte ya yerine göre agresiflik bu. Başladı mı? Baksana. Tamam bir şey olmaz ya. Ghostik gel. Dur yavaş yavaş yavaş. Yavaş. Sığamıyor ki. Evet arkadaşlar şimdi kafeye geldik. O kadar yorulmuş ki rahat oturuyor. Tabii şu an bir köpek geçmedi. Daha demin bir tane Doberman'la hırlaştı. Önceden tanıyordu. Yerine göre agresiflik bu işte. Söyleyeceklerim bu kadar. Ghost'la videoların gelmesini istiyorsan harbi yorum atın artık ya. Yetti be. Kalkıp gideceğim şimdi buradan ha. Ya yorumlarınız bizim için önemli motivasyon kaynağı. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Ghost görüşürüz de. Çe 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 çe. Ağzımın içine yaladım. Tamam. Buradan nasıl inecek şimdi bu? Bak devirecek masayı. Bekle. İn Ghost hadi. Yeter. Videoda sadece çıkabilirsin. Dur. Dur. Nasıl inecek? Of. Üstümü salya yapıyorsun. Kapattım ben.